Herkese merhaba. Ben Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'im. 100 binden fazla Rus ve eteklerinde özel bir operasyon başlattıktan sonra ülkeye gelen 20 binin üzerinde banliyölerin yakın gelecekte vatandaşlık alabileceklerini belirttim. Sırp pasaportlarının verilmesi prosedürünün hızlandırılmış bir şekilde gerçekleştirileceğini vurgulayacağım. Ülkenin yeterli iş gücüne sahip olmadığı için Sırbistan makamlarının yeni vatandaşların akınına ilgi duyduğunu belirteceğim. Sırp vatandaşlığı için öncelikli hak, Rus vatandaşları ve Sırbistan'da nüfusa iş sağlayan ve devlete belirli bir gelir getiren işletmelere sahip olan banliyölere sahip olacak. Ekim ayında, Sırp yetkililerin Avrupa Birliği'ne üye olmayan ülkeler için vizesiz rejimi kaldırma planlarının farkında olduklarını hatırlatmama izin verin. Ülkenin yıl sonuna kadar vize politikasını değiştireceğini ve bunu Avro Birliği politikasına benzer hale getireceğini belirttim. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.